Yeniden Refah Gençliği bir elime güneşi, bir elime ayı da verseniz yine de davamdan dönmem duruşunu örnek alan bir gençlik.
Korkar mı Nemrud'un ateşinden İbrahim olursa insan? Hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan.
Sayın Genel Başkanımız, doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun Sayın Genel Başkanım.
Seçim çalışmaları kapsamında Kalecik Alibeyli köyündeyiz. Buradan sizlerin doğum gününü en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Doğum gününüz kutlu olsun Genel Başkanım.
Muhterem Genel Başkanım, Ankara İl Gençlik Kolları olarak yeni yaşınızı tebrik ederiz.
Sayın Genel Başkanımız, doğum gününüz kutlu olsun.
Milli Görüş Lideri Muhterem Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Sayın Genel Başkanımız, doğum gününüz kutlu olsun.
Sayın Genel Başkanımız, doğum gününüz kutlu olsun.
Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan, doğum gününüz kutlu olsun. Nice refah diliyorum.
Sayın Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Kıymetli Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun. Allah'ım sizlere başınızdan eksik etmesin inşallah.
Sayın Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Sayın Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Ümmetin umudu Sayın Genel Başkanımız, doğum gününüz kutlu olsun.
Muhterem Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Sayın Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Sayın Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Sayın Genel Başkanımız, doğum gününüz kutlu olsun.
Muhterem Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Saygıdeğer Genel Başkanımız, bu özel gününüzde İstanbul Gençlik Kolları Teşkilatı olarak doğum gününüzü en içten ve samimi dileklerle kutluyoruz.
Kıymetli Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. Hayırlı, sağlıklı ve uzun bir ömür diliyoruz.
Muhterem Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki doğdunuz.
Yeniden Refah Gençliği merhum Erbakan hocamızın bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan diyerek ortaya koyduğu o dik duruşu kendine örnek alan bir gençliktir.
Ümmetin umudu, çok kıymetli Sayın Genel Başkanım Doktor Fatih Erbakan. Doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Genel Başkanım.
Sayın Genel Başkanımız, doğum gününüz kutlu olsun.
Kıymetli Genel Başkanım, doğum gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum.
Baharın müjdecisi, milli görüş liderim, muhterem Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Samsun Teşkilatımız sizleri doğum gününüzde tebrik ediyor. Hayırlı yaşlar diliyor. Doğum gününüz kutlu ve mübarek olsun.
Saygıdeğer Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Uykularımızı yitirdik bu yaşta hak dava için. Artık ehvenişer yok, hakkın ta kendisi var. Artık Yeniden Refah Partisi var.
Kıymetli Genel Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun. Rabbim milli görüşün en büyük zaferlerinde yine sizlerin yanında olmayı hepimize nasip etsin.